E, o hikayenizi kısaca bir daha paylaşır mısınız bizimle? Niye buradasınız?
Koronavirüs.
Evet. Yani bu iş size e, nasıl dahil olmak e, gibi bir durumla karşı karşıya bıraktı.
Hocam ilk başta çizgi ötesi farkındayız diye. İlk başta e, sedef hastalığının üstünde yola çıktık. Egzama vardı, sedef, <laughs> sedef hastalığı vardı.
Sedef iyileştiler mi?
Evet iyileştiler. İki senedir sürekli doktorlara gidip geliyorlardı. Bir çare bulamadılar. İyileşme payı olmadı. Sonra burayı zaten tanıştık. Buraya geldik. Sedef hastalığının üstüne tedavi olduk. Maşallah şimdi çok iyi olmuş.
Çok iyi. Tamamen kurtulmuşlar mı?
Hı hı.
Başka ne sonuçlarınız var?
Evet aynen. Başka bir hastamız var. Gene bütün vücudunda iltihap vardı. Birkaç senedir sürekli doktor bırakmadılar. Sürekli bütün doktorlara gittiler. Hiçbir çare bulamadılar. En ağır üç tane ağır haplar kullanıyorlar. Depresyon hapları kullanıyorlardı.
Hı hı.
Doktor demiş ki ömür boyu sen bunları kullanacaksın. Kadın da depresyona hatta girmişti bile. Geldik buraya tanıştık zaten çizgi ötesi farkındayız diye. Buraya tanıştık. Kadın tedavi oldu. Onun üstünde de maşallah iyi oldu. O hapları bıraktı.
Oldukça fazla sonuçlara şahit oldunuz.
Evet, aynen.
Peki e, bu insanlar şu an mevcut tedavilerini e, modern imkanlarla yapıyorlar mı? Tamamen artık biz ilaçlarla yolları ayırdık.
Hı hı.
Sağlık sorunumuzdan eser kalmadı diyorlar mı?
Evet hocam maşallah çünkü
Nereden biliyorlar iyileştiklerini? Doktorları mı söylemiş?
hocam zaten her zaman doktora da gidiyor, tahlil de yapıyor, filmlerini de çektiriyor.
Artık ilaç vermiyorlar.
Yok ilaç vermiyorlar. Doktor demiş maşallah iltihapların bitmiş. Doktorlar bile inanmak istememişler.
Kaç günde bitmiş?
Hocam bunu söyleyen bir profesör doktorumuz ve hatta demiş ki sen nereden e, bu ürünleri aldıysan için rahat bu ürünleri devam et kullan diye.
Hocam evet doktor bile doktor bile sormuş demiş sen hangi ilaçların üstünde bu iltihapların bitmiş? Çizgi ötesi zaten farkındayız diye kadın anlatmış.
Hı hı.
Doktor bile şok olmuş.
Ürünleri görmüş mü doktoru?
Ürünleri valla görmüş
Görmüştü hocam.
Görmüş mü?
göstermiş
Görmüştü hocam evet.
Tamam inşallah doktor da tavsiye eder ama tabii pozisyonlar itibariyle zor.
hatta.
Kesinlikle.
Hı hı.
Ee, onlar tavsiye edemeyebilir. Çünkü ilaç kategorisinde değiliz.
Aynen.
Biz gıda kategorisinde herkese tavsiye edebiliriz.
Hı hı. Aynen hocam.
Ee, etrafı.
Gönül rahatlığıyla zaten herkese tavsiye edebiliyoruz elhamdülillah.
Elhamdülillah insanların bize ihtiyacı var. Toplumda 10 kişiden 9'u hastaysa ya da hasta yakınıysa biz kayıtsız kalamayız.
Hı hı. Evet.
Vicdanımız buna müsaade etmez. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür.
Şifaya sizin aracılığınızla vesile olan insanların sayısı artsın. Yolunuz ve aç, bahtınız açık olsun. Sizler için ne yapabiliriz e, düşüncesi ve çabası içerisindeyiz. İnşallah katkımız olur. E, daha çok insana ulaşmanız ve e, şifalandırmanız konusunda.
Zaten hocam başka bir hastamız daha var. Gül hastalığı vardı yüzünde.
Gül hastalığı.
Hı hı. Gül hastalığı yüzünde vardı.
Kaç yıllık bir gül hastalığı acaba?
12'de bir seneden fazla vardı. O da doktora zaten ayneden zaten doktora gidiyordu. Bir faydasını bulamıyordu. Geldi burada tanıştı zaten ürünlerle. Ürünlerini kullandı. Maşallah şimdi bu gül hastalığı bitti.
Eser kalmamış.
Hayır eser kalmadı.
Şifası daim olsun.
Memnunuz.
Şifası daim olsun. Ee, İyileşen hastalarımıza, muhataplarımıza selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Amin. Hı hı.
Allah e, şifalarını daim etsin.
Amin.
Sizin de yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Sağlık ve varlık vesilesi olur inşallah.
Teşekkür ederim.